Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin'de ve altcoin'lerdeki son durumu hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Dün cumartesi günü Twitter'da paylaşmıştık, tweet atmıştık. 48.500 cumartesi günü 48.500, pazar günü 48.600 seviyeleri üzerine kapanış görürsek hedefimiz 55.000 seviyesi olacaktır diye. Cumartesi güzel kapanış oldu. Pazar günü dün yani çok güzel bir şekilde 49.500'e kadar çıktık ama gece kapanışını çok sert bir şekilde altında yaptı. 48.000 seviyelerinde kapanış yaptı. Bu da düşüş devamı getirdi. Şimdi iki ihtimal var. Bu iki ihtimali sizlere söylemek istiyorum. Ona göre pozisyonlarımı değerlendireceğim. Şimdi baktığınız zaman alçalan trend retest ediliyor olabilir. Yani bayrak formasyonunda geldi çıktı, bir yukarı geldi. Burada test edip tam şu seviyede test edip buradan tekrar yukarıya doğru ilerleyebilir. Bu ihtimale karşı tam olarak kesişim noktası da denk geldiği için baktığın zaman tam olarak benim alçalan trendimin, yani şuradaki kırmızı trend, sarı üst kenar, bu seviye kaç oluyor? Tam da destek seviyem 47.560 seviyeleri, 47.550, 47.600 seviyeleri altında saatlik, 1 saatlik mum kapanışı görmediğim sürece hala pozisyonlarda tutunuyorum. Ancak bu şekilde bir kapanış görürsem ilk desteğim benim 47.560 seviyeleri. Bu seviyeler altında saatlik kapanış görürsem arkadaşlar kar pozisyonlarımda ana paramın hepsini çekerim. Sadece karı bırakırım. Zarar pozisyonlarımda zarar kes yaparım arkadaşlar. Bu şekilde bir strateji uygulayacağım. Eğer kardaysam karı bırakıp ana paramın hepsini artık çekeceğim. 47.560 seviyesi altına inerse. Onun dışında zarardaysam zarar kes yapacağım. Çünkü 46.800 seviyelerine tekrar bir iniş olabilir. Zararım artabilir ya da karım azalabilir diye yeni giriş için nakit eklerim. Ve olası bir 46.800 seviyeleri altına iniş görürsem, kapanış görürsem 4 saatlik kapanış, karları da artık ne kadar karım olduysa mesela %30, %40, %50 ana parayı zaten çekmiş olacağım. 47.560 altında kapanış görürsem, burada 46.800 seviyeleri altında kapanış görürsem karları da çekerim. Tüm paramı nakite geçiririm. Yani nakite tamamen geçmiş olurum. Bu şekilde bir strateji uyguluyorum. Çünkü şu ihtimal olabilir. Bunu bekliyorum. Buraya gelip tam kesişim noktası hem destek hem de benim trendime retest olabilir. Buraya gelip buradan şu şekilde bir yukarı yönlü bugün içinde tekrar atabilir kendisini. Oldu da atamadı. Bunun altına indi. Kardaki pozisyonlarımı ana paramı çekerek sadece karı bırakırım. Zarar pozisyonlarımın tamamını zarar kes, yani stop uygularım. Çünkü buraya kadar tekrar sert bir düşüş gelebilir. Burada tutundu tutundu tutunamadı. Geriye kalan tüm karlarımı da nakite çevirir. Tamamen nakite geçerim. Bu şekilde bir strateji uygulayacağım. Çünkü bayrak formasyonu hala tamamen bozuldu diyemeyiz. Hala düşen trende girmedi. Bakın alçalan trendim benim burada. Yani size saatlikte çok daha iyi gözükecektir. Alçalan trend, alçalan trend, alçalan trendi kırdığında yükseliş geldi ama gece çok şurada sert bir kapanış yaptırdılar. Şimdi baktığım zaman Tekrar alçalan trende vurup buradan dönme ihtimali var. Onu bekleyebiliriz. Mesela şuradaki gibi vurup yukarıya yönlü hareket etme ihtimali var. Ya da şurada vurdu, yukarıya yönlü hareket etti. Tekrar bu şekilde bir hareket gelebilir. O yüzden şu an elden çıkarmıyorum. Zaten yakın seviye 47.560, 47.600 seviyeleri. Bu seviyeler zaten şu an için yakın. Bugün için bu seviyeleri takip edeceğim. Bu şekilde bir retest gelirse, güzel sağlıklı bir retest gelirse tekrar 50.000 seviyeleri ve 55.000 hedefi baki kalır arkadaşlar. Formasyon bozuldu diyemeyiz. Şimdi şu trend soruluyor. Trend altında hocam kapanış yaptık. Evet ama trend altı destekler önemli dedik. Mesela şuradaki düşüşte de trend altında kapanış yaptı ama trendin hemen altında destek varsa buradan destek beklenir dedik ve bekledik. Burada güzel karlar elde ettik. Kava, Sent, bunları da buradan satmış olsaydık ben tabi daha alttan almıştım. Çok bir kar edemeyecektik ama burada beklemeyle çok güzel karlara ulaştık. İkisinde de başka diğer coinlerde de aynı şekilde örnek veriyorum. Kava, Sent, TLM coin. Bunlar da Alice. Bunlar da güzel karlar elde edebilmek için burada tuttuk. İşimize yaradı. Yine aynı şekilde trendten çıkmış olsa dahi şu mavi alan altına inmediği sürece tamamen nakite geçmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Son kalem yine 46.800 ama bugün için 47.500 seviyeleri de önemli. 47.560 seviyelerinde kardaki pozisyonlarımda tekrar ediyorum. Karı bırakacağım, ana parayı çekeceğim. Zarar pozisyonlarında zarar kes yapacağım. Kendimi garantiye alacağım çünkü olası buradan düşüp 46.800 seviyelerinden tekrar yukarıya yönlü bir dönüş görürsem o nakitte burada ekleme yaparım. Yeni coinler, yeni fırsatları alırım ama bunun da altına inerse tamamen nakite geçerim. Yani kar pozisyonlarımda, karı bıraktığım pozisyonlarda artık karı da nakite çeviririm. Çünkü düşüş devamı beklerim arkadaşlar. Hatta short pozisyonla değerlendiririm. Bir yerde düşüş bekliyorsam short pozisyonla, örnek veriyorum Kava, Sent, bunlarda short pozisyon açarım. Çünkü güzel yükselişler yaptı. Bu şekilde hareket ederim. Şimdi bizim sepetimizde Kava coin vardı. Sepetteki coinlere bakalım. Bakın arkadaşlar, sepetteki coinlerde beklememizin meyvesini yedik. Güzel bir yükseliş geldi. Sonra burada bir düşüş geldi. Kaçmayacağız dedik. Tekrar güzel bir yükseliş geldi. 8.5 seviyelerine kadar Kava çıktı. Bitcoin izin verirse Kava'nın 11 ve 13 hedeflerinin olduğunu biliyoruz. Şimdi Kava'da karımız var. Kava'da karım var. Söylediğim gibi Bitcoin söylediğim seviyeye geldiğinde 47.560 seviyeleri altına indiğinde Kava'da ana parayı çekerim. Şu an ana param da duruyor. Karım da duruyor. Ana parayı çeker, karı bırakırım. Sende örnek vereyim, aynı şekilde Sent de sepetimizde vardı. Sepet videomuzda çok güzel bir yükseliş yaptı arkadaşlar. 0.63 seviyesinin Sent için önemli, çok güzel bir ekleme yeri olduğunu söyledik. Twitter'da da YouTube'da da bunun değerleri duruyor. Çok güzel bir şekilde bakın. Yani Sent için güzel bir seviye dedik. %87'ye kadar artış geldi Sent'te. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Ben burada hala ana paramı da karımı da Sent'te bırakmışım ama Bitcoin 47.560 seviyeleri altına inerse artık ana paramı çeker, sadece karımı bırakırım.
Ve Bitcoin 46 olası bir 46.800 seviyelerine inişinde artık karımı da bırakırım. Mesela nereden bırakmış olurum? Belki şuralara kadar sent inmiş olur. Karım biraz erir ama yine kar kardır. Çünkü olası o seviyelere kadar düşüp buradan tekrar yoluna devam edebilir. Bunu da kaçırmamak için bu şekilde ben stratejimi uyguluyorum. Seviyeleri, önemli seviyeleri söyledim sizlere. Şimdi Total 2'ye de bakalım. Altcoin'lerde önemli. Bu da hala trend üzerinde olduğu için çok panik yapmıyorum altcoin'lerde ama Bitcoin'deki söylediğim değerler özellikle önemli arkadaşlar. Bitcoin'de söylediğimiz değerler çalışmazsa, pardon, destek olarak görev yapmazsa bu Total 2'de düşer. Onu tekrar hatırlatayım hızlı bir şekilde, çok uzun tutmak istemiyorum. Bitcoin'de söylediğimiz değerler, bakın tekrar söylüyorum, 47.560 seviyeleriyle 46.800 seviyeleri. İlk etap 47.500 demiştik. Şimdi 47.500 altına inmesiyle Total 2'de iyice trendine yaklaşık 1.12'ye gelir. 1.12 önemli. Total 2'de altcoin'leri bulunduranlar için 1.126 çok önemli bir destektir. 1.126 desteği altında saatlik kapanış artık altcoin'lerin düşüşünün devamı anlamına gelir. Ne zaman birbiriyle böyle kesişir? Bitcoin'in 46.800 seviyelerine geldiği noktada Total 2 de 1.126 seviyelerine rahatlıkla gelmiş olur. Şimdi ikisi de birlikte beraberinde bir destek kırmış olursa eğer orada kaçmak gerekli. Tamamen nakite geçmek gerekli. Yani 46.800 ve burada da 1.126. İkisi birden kırıldığında artık Total 2 1.07'ye düşmek isteyecektir. Hatta bir seviyelerine bile belki esneyebilir. Bitcoin nereye düşmek isteyecektir? Arkadaşlar Bitcoin'de destek soruluyor. Hocam burası kırılırsa 45.000 seviyesine önemli bir desteği var. 45.000 seviyesi en sağlam desteği de 43.770 seviyesidir. Hani 43.770 seviyeleri kırılmadığı sürece tekrar o 30'lara ineceğini düşünmüyorum. Ama şimdi ben burada karım var. Şurada karları ana parayı çıkardım. Şurada da artık bunun altına düştü. 46.800 altına çıktı. Tüm karımı aldım, nakitimi. Zarardakileri stop loss ettim. Buraya kadar düşüş var ya da buraya kadar düşüş olabilir. Burada alttan toplama ihtimalim var. O yüzden buralardan dönüş yapıp tekrar yukarıya çıkma ihtimaline karşı nakit bırakırım. Şu an için öyle bir senaryo var mı? Yok. Her şey sırayla olur biliyorsunuz. Sırasıyla ilerleyeceğiz. Söylediğim gibi bir retest ihtimali olabilir. 47.560 bugün için benim referans noktam. Bu seviye altına kapanış, saatlik bir saatlik kapanış olursa ana paramı çeker, zararlarımı kapatır. Sadece karımı bırakırım. 46.800 seviyesine inerse karımı da nakite çevirir. Beklerim yeni bir trend oluşmasını. Umarım yani çok güzel bir şekilde ilerliyorduk. Şu kapanışı tam olarak yapamadı. 49.260 seviyesi tam üzerine çıkıyordu. Tamam dedim, güzel, bugünü de güzel kapatacak. Altını indirdiler. Şurada da altını indirmişlerdi. Retest olarak kalma ihtimali var. O yüzden bekliyorum. Şu şekilde gelip buradan tekrar yukarıya yönlü dönebilir. Önemli seviyenin hala altına inmiş değil. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.